Mehmet Faal kanalına abone olmayı unutmayınız.
Vaktine kadar geceler boyu savrularak okuduğum yine Şehriyar. Alaceylanlara benzer hep azar türküler dinlediğim tar.
Kanalına abone olmayı unutmayınız.
Ayrılmaz başımdan, bırakamaz beni selamsız sabahsız bir efkar. Ve yüreğim bin yıllık destanlarla tutuşur büyük büyük Azerbaycan kadar. Azerbaycan, dedem Korkut Şafağı, mübarek dilimi süt gibi sağar. Bazen rüzgar olur iliklerimde, bazen yağmur gibi üstüme yağar.
Mehmet Faal kanalına abone olmayı unutmayınız.
Götür beni Aras, al beni Hazar. Oğuz'u, Oğuz'dan başka kim anlar? Yaram derin, merhemim yok, vaktim dar. Bir destan yazar gibi yaz beni Hazar. Duy beni Bahtiyar, duy beni Şah Damar.
Mehmet Faal kanalına abone olmayı unutmayınız.
Geçen zaman üstüne, dökülen kan üstüne, kılıç kalkan üstüne ve ağzı köpüren yeleli atlar üstüne.
Mehmet Faal kanalına abone olmayı unutmayınız.
Benim bir yeminim var. Azerbaycan yüreğimde bir şah damardır.
Mehmet Faal kanalına abone olmayı unutmayınız.
Ben Yakup gibiyim uzun yıllardır. Onda Yusuf'umun kokusu vardır. Ve hasreti gönlümde büyük Türkistan kadardır. Ayettir kitabımda, bayrağımda rüzgardır. Azerbaycan yüreğimde bir şah damardır.
Abone olmayı unutmayınız. Mehmet Faal kanalına abone olmayı unutmayınız.